Galatasaray'ın mağlup olması ile birlikte puan farkını düşürme şansı yakalayan Fenerbahçe sezonun kaderini belirleyecek bir periyoda girdi. Alanyaspor deplasmanında oynanacak karşılaşma büyük önem taşıyor. Jorge Jesus ve takımı adeta bir kader maçı oynayacak. Ve Jesus da böylelikle oyuncularına karşı lider olma adına haklı çıktı. Nasıl mı? Patron Jesus Sevilla elenmesinden hemen sonra öğrencileriyle yaptığı mini toplantıda onları motive ederken Lig ve Türkiye Kupası hedeflerinin hala canlı olduğunu belirtti. Jesus, Süper Lig'de oynanacak daha çok maç var. Yeniden ilk sırayı almak için benim hala umudum var. Biz işimizi yapacağız ve bekleyeceğiz. Onlar puan kaybedecek. Aynı zamanda Türkiye Kupası da çok önemli. Orada finale kadar yürümeli ve sonunda kupayı almalıyız. Bu kulüp, bu taraftar kupaları hak ediyor dedi. Öte yandan Merkez Hakem Kurulu Başkanı Lale Orta, yayıncı kuruluşa baskı yaptığı yönündeki haberlerin hemen ardından açıklama yaptı. Tüm iddiaları yayınladı. Lale Orta, yayıncı kuruluş yorumcularına baskı yapıldığı, müsabaka özet görüntülerine pozisyon ekletmek istendiği, maç sırasında V A R merkezine girildiği belirtilen iddiaların gerçekle uzaktan yakından ilgisi yoktur. Bahsi geçen pozisyonu farklı açıdan ve daha net şekilde değerlendirme imkanı sağlayan yayıncı kuruluşa ait görüntü hakkında beIN Sports yetkilileri ile iletişim kurulmuştur ve söz konusu pozisyon ile ilgili olarak kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi amaçlanmıştır. Söz konusu görüntü beIN Sports'a aittir. Görüntülerin sızdırıldığına yönelik iddiaların hakem camiasına ve yayıncı kuruluşu yıpratmaya yönelik olduğu da açıktır dedi.